Herkese merhaba. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenerek sona kadar izliyorsunuzdur. Hala kanalıma abone değilsiniz, kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip like atmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Kerem Bürsin'in eski sevgilisi tabii ki de ilk akla gelen Serenay Sarıkaya olur. Hatırlayacağımız gibi Miami tatilinde Hafsanur Sancaktutan'ın talebiyle Kerem Bürsin Serenay Sarıkaya'yı takibi bırakmış. Haliyle böyle olunca zaten tepkide olmayan Sarıkaya bu pozu kıskanmamıştı. Herhalde Kerem Bürsin Serenay Sarıkaya'yı kışın da Demet Özdemir ve Yağmur Tanrısever'den ilişki yaşamış ve daha sonra ayrılmışlardır.